Bugün kardeşimle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Ben, ben, ben yanlışlıkla bir ele girdim. O elbisemi gireceğim.
Hemen star hediyemizi açalım. Arkadaşlar taktik verin.
Evet, taktik alalım. Tamam. Bir dakika.
Taktik.
Taktik. Taktik oluyor. Taktik evet.
Dua destansı çıktı, taktik yaptım. Ama bir şey vermedi.
Ama bir şey vermiyor.
Birilerinin gelmesini bekleyeceğim.
Gelenleri görebiliyor muyuz?
Evet.
Ben de göremiyorum.
Yazı yazarsanız cevap veremeyebilirim. Kaç kişi var hiç bilmiyorum.
Evet.
Ha, tamam. Böyle bakınca görebiliyormuşuz. Şu anda kimse gelmemiş. Biri gelsin, oyuna başlayacağız.
Beni bekleyecek misin?
Evet, daha kimse yok zaten.
Bir kişi kaldı. Bir kişi öldürsünler.
Bağlantı kesildi arkadaşlar. Tekrar giriyoruz.
Are those screams of pain that I hear?
Evet. Elif beni davet et.
Bir kişi gelir gelmez başlıyoruz. Gel bakalım.
Let's settle this beef.
Evet. Ben çok heyecanlıyım ya. İlk defa açıyoruz bunu. Değil mi Elif?
Oyun yayını değil mi?
Evet. Daha önce hiç oyun yayını açmadık. Canlı yayın açtık. Böyle oyun
Birilerini bekleyelim. Sen de şekilli bir karakter al.
şekil bir karakter alayım mı ben size? Aşırı şekil hem de. Çok şekil.
Brawn and
Tamam, böyle başlayabiliriz.
<laughs> Melek ol. Şekil top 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 top. Yes yes yes.
Bekliyoruz şu an.
İlk defa oyun yayını açtık. Ben mutluyum ve çok heyecanlıyım.
Doğa bak. Sen şuna bak. Ben bir tuvalete gidiyorum. Şuna basınca burada kaç kişi geldiği görünüyor.
Neye basınca? Tamam.
Şu yukarıda çıkıyor.
Abone olun. Abone. Abone. Hen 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 hen. Abone. Ben çok mutluyum. Gamun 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 gamun. Gamum gamun gamun sirasi. Kamari cama cam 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 cam. Bir gelsin artık. Ay, hoş geldin. Bugün oyun canlı yayını çekiyoruz. Hoş geldin. Ablamla beraber. Ablam tuvalete girdi. Ablam tuvalete girdi.
Evet, ben geldim.
Şimdi oyuna başlayabiliriz. Hoş geldin.
Kim geldi?
Bir kişi geldi, adını bilmiyorum.
Hoş geldin şimdi. Like attığın için teşekkürler. Yazdıklarını fazla okuyamayabiliriz. Başlayalım. Değiştir Doğacım karakterini.
Oyun baş...
Durun size e, teyzemin hesabını göstereyim.
Bu teyzemin hesabı.
Bunu aldım.
Teyzemin hesabını beğenenler. Tamam, mega almış.
This is so
Hoş geldiniz. Brawl Stars canlı yayınımız var.
Kaç kişi geldi?
on bir kişi olduk. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Keşfetten mi geldiniz?
Evet. İlk, ilk defa.
İlk defa oyun yayını açıyoruz.
Evet.
İnşallah beğenirsiniz.
Ben biraz çok kötü.
Aa, böyle harita mı geldi? Yandık.
Allah kahretsin. Geldik bilmiyorum.
Orada birazcık sesini kısacağız.
Haritaya da bakmadım.
Bu günün adayları duvar rastgele harita geliyor.
Elif. Ortada kaldım.
Evet. Ananı.
Allah!
Aa!
Allah kahretmesin.
Dört bir yanda düşman saldırıyor.
Allah kahretmesin. Ben öldüm Elif. Kötü oynuyorum dedim ya.
İlk oyun böyle mi başlar ya? Başlangıç böyle mi olur? Dua sen bana savaşçı öner. Ben de sana yeni gelenlerse teyzemin hesabını göstereceğim şimdi.
Bunu al.
Tamam, alacağım. Bakın bu benim teyzemin hesabı. Kenji hariç bütün karakterleri var.
Benim kendim var, sizin var mı? Mesaj şeylerinizi okuyamayacağız.
Tamam, Grom alırım.
Grom, ben de şey alacağım.
Like atanlar çok teşekkür ederim.
Elif ben de bunu alacağım. Dynamite alacağım ben de. Dynamite.
Şimdi yazdıklarınızı okuyabilirim.
Hii, ne oldu, çıktım canlı yayından.
Yo.
Ev topçuyu mu alayım yoksa bunu mu alayım?
Merhaba. Tamam, iyi bu kalsın.
Çok okuyamayacağız çünkü konsantre oluyoruz değil mi Elif?
Evet, ben e, arada mesajlarınızı görebiliyorum. Birazdan size teyzemin hesabını göstereceğim.
Peynir ister misiniz çocuklar, bedava. Hem de küflü.
Bakın şimdi size teyzemin hesabını göstereceğim. Bakın bu teyzemin hesabı. Kenji hariç bütün karakterleri var.
Benim kendim var.
Hadi o zaman başlayalım. Doğa ben Edgar alıyorum.
Tamam, ben Dynamite. Çabuk.
Evet. Nulls değil. Normal oynuyoruz.
Me Kuziş gelmiş mi?
O teyzemin hesabı. elli bin kupa. Vallahi Nulls değil. Arkadaşlar benim iki dakika yayını bölmem lazım. Geliyorum.
Evet, devam edebiliriz.
Evet. Biz bu arada öldük. Alper'cim sesini kıs ablam. Elif biz başka bir odaya gidelim.
Evet, devam ediyoruz.
Evet.
Ne alayım arkadaşlar? Savaşçı önerin.
Balkona çıkalım gel. Balkonda oynamak iyi olur.
Nus değil bu arada.
Kime mus diyorlar?
Nus Brawl. O şey. Evet. Dua. E, kardeşime istek karakter söyleyin.
Elif'ciğim.
Kendisi hariç bütün karakterleri var.
Ben tuvalete gidiyorum, sen bana öner arkadaşlar ne istediyse, tamam mı?
Kendisi, kendisi hariç bütün karakterleri var. Ona da önerin. Kit. Tamam hemen. Öneriyorum. Bulamıyorum ki hesabında. Buradaymış. Alo. Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Don't start believing.
Evet.
Useful and mostly harmless.
Seni dinliyorum. Ben kızım. Bir saniye arkadaşlar, hemen gel.
Bunu çektim de. O yüzden bir saniye tamam mı?
E, dostluk savaşı oynayabiliriz arkadaşlar bu arada gelmek isteyenlerle.
Gelmek isteyenlere bir kişi alabiliriz ama sıra sıra oynarız ya.
Yok ya, takım kurdan alırız. Arkadaşlar dostluk savaşını alacağım. İsteyenler şey, takım kodunu vereceğim.
Şimdi gelebilirler sana.
Mostly harmless.
Biz yerimize oynayalım, bakın çok iyi kişiler de.
Ekleriz, arka ekleriz. Birazdan dostluk savaşı açacağız. Sizi davet edeceğiz arkadaşlar. Bir de sizinle oynayalım.
Elif bekle.
Sen kitsin, sen saldıracaksın önden.
Elif öleceğim ben.
Allah rahmet eylesin.
Lan benim.
Oh, birbirinin üstüne atladım. Neyse. Hadi dostluk savaşı açalım.
Elif sen hamsi gibi atladın.
<laughs> Öyle.
Hamsi.
Dostluk savaşı açalım.
Tamam.
Bekliyorum size.
Los.
Ben e, dur Doğa bir seni atıyorum.
Hayır.
Doğa takımdan çık. Davet edeyim.
seksen altı elmasımız var.
Arkadaşlar takım kodunu görebiliyor musunuz?
Evet. Takım şey şeyinizi atın. Adını atın.
Takım kodundan gelin hemen dolmadan.
Evet. Bakın dolacak yoksa. Ya. Bakın gelin bakalım. Elif buralara düşersek bittik biz. Mesela Colt main'ine, Özkan main'ine. Değil mi?
Evet. Takım kodundan gelin arkadaşlar, bekliyorum.
Evet.
Ya bakın başka kişi olsa böyle şey yapmaz, gelin demez.
Yo, ne alaka der. Herkes der.
Ama şimdi değil, başka bir şeydi. Biz şimdi diyoruz. Gelmek isteyenler bir yazsın.
Ay.
Bakın sizi e, YouTube'a çıkaracağız bakın.
YouTube'a attı.
Siz ünlü olacaksınız artık. Çıkaracağız sizi. <laughs>
Bekliyorum. Kodu girin gelin. Kodu söylüyorum.
Evet.
X S L V iki T Y H.
Evet. Bu kodu girmeniz yeterli.
Karakter. E, bu arada Dua şey.
Ne?
Ben şeyi seviyorum. Kalecinin rüyası, onu açacağım. Varsa ya bulabilirsem.
Ben de onu seviyorum. Yere gelenler kim yok mu?
beşe beş açıyorum ya. Bir sürü kişi gelsin.
on kişi gelsin. Bak gel.
Aa, Poyraz geldi.
Poyraz merhaba. Bu arada gelemeyenler için bir el oynayıp ba, e, gelemeyenleri alacağız değil mi Elif?
Evet, şimdi takımları ayarlayalım.
Yani sizi...
Dua, ben tek, siz ikiniz.
Hayır ya. Aa Elif Poyraz bana arkadaş yaptı, kabul ettim. Poyraz.
İsimsiz eleman hoş geldin.
İsimsiz eleman. Eleman. <laughs> Hoş geldin.
Şimdi Dua takımları kuruyoruz. Sen Poyraz'lasın.
Ben Poyraz'layım. Sen de isimsiz eleman. El, el, eleman. Bak el başkaları gelebilir yapma.
Aynen, bir süre daha zaman verelim.
Bu arada inşallah Frank Wayne'i Wayne'i değildir Elif benim takım. Benim po Poyraz. Yoksa
Dua, başka gelen yok ablacığım. Şimdi ilk bir alıştırma maçı yapalım, sonra gelirler.
evet.
Ay.
Poyraz'cığım hazırla bas.
Ben hazır değilim ben. Bir haritaya bakayım.
Poyraz lan. Lan üç kişi hazırla bas da. Heh Poyraz'a bas. Elif bas artık.
Tamam, basacağım, bir saniye. Karakter seçiyoruz.
Bas artık şu hazırla. Bekle bekle.
Bastım.
Bas. Hı. Sonunda be.
Bundan sonra oyun canlı yayını açak ya.
Evet ya. Normal canlı yayınlar sıkıcı.
Sen kimle mi kaldın?
Ay değiştirmeyi unuttum ya. Değiştirmeyi unuttum. Poyraz seni kayıp ettiysem özür dilerim. Poyraz kayıp edeceğiz. Hayır. Ben çok kötü. Elif'le ben oynayabilir miyim sonraki el? Elif'le bir sonraki el ben oynayayım. Çünkü istemiyorum işte.
Neden? Benim elemanın üstüne atladı.
Ultim var bitiyor.
Biraz önce de ultim vardı ama bitmedik.
Şimdi bitti Elif.
Ya yanlışlıkla Poyraz'ın üstüne atladım.
Can verebiliyorsun.
Lan Elif Poyraz'ın üstünde kaldım ben. Poyraz'ın üstünde kaldım.
Bug yaptık. Oha.
Poyraz'ın üstünde kaldım.
Vurabiliyor musun? Bak ultim bitince düştün. Oha çok iyiydi. Top sizde mi?
He biz de beğenemedim mi?
Ah be. Şimdi asıl şimdi başlıyoruz. Benim süper şarjım var. Ultiyi de bir doldurayım.
Poyraz. Allah! Poyraz gittik biz gittik.
Şu an seni duyamıyorlar bu arada. Yayında değiller ya.
Of ya. Niye arkadaş isteğini kabul etmedin?
Kabul ettim.
Kim attı?
Siz...
İsimsiz eleman arkadaş isteği at bize.
Ben onu attım. İki, iki, iki yer daha açayım da. Bekleyelim de.
Bekleyelim biraz.
Arkadaşlar siz de gelebilirsiniz. Bekliyoruz bu arada. Son bir dakika bekleyeceğiz. Gerçekten bir dakika.
Bir dakika bekliyoruz o zaman. Vayner.
Biri geldi. Hoş geldin.
Hoş geldin. Mete Gazoz.
Mete.
Gazoz içelim. Mete Gazoz sen ısmarla.
Hadi bir kişi daha gelsin, başlatacağız.
Mete Gazoz benim olabilir mi? Bir kişi daha gelsin üç üç. Mete Gazoz'u bana ver.
Tamam vereyim. Onayla.
Mete Gazoz gel. Bir kişi de onlara gitsin. Mete Gazoz'un.
Arkadaşlar oyun canlı yayınımız var. Koşun. Hemen size kodu veriyorum.
Mete...
Dua sen kodu ver. Kod neydi?
Unuttum.
Dur ben hemen bakıyorum. Arkadaşlar hemen gelin. Bakın bir kişilik boş yerimiz kaldı. X S L V iki T Y H.
Bakın bir kişilik boş yerimiz kaldı dedi. İki kişilik daha var. Bak dört kişilik var.
Bir kişilik, dört kişilik var da şu anlık bir kişilik.
Evet.
Neyse başlatıyorum.
Gelmek istemiyorum.
Bir sonraki oyun gelirler.
Elif bot botu kapat istersen. Botla mı oynayacağız?
Evet. Bizim takım eşitsizlik oldu.
Bot biraz salak oynar.
İlk canlı yayını, ilk oyun canlı yayınımız ve gelenlere bak.
Elif Mortis'i Mortis beyni çıktı.
Mortis main değilsindir inşallah. Biz zaten burada botla oynuyoruz.
Ay hadi bir dakika. Hayır.
Anne biliyor musun, oyun canlı yayını açtık.
Bilmiyorum.
Benim telefon verir misin?
Biz gol attık çoktan.
Aa yap, aa yap.
Asel güneşe verdin mi?
Verdim artık. Evet al. Nerede? Öptü anne.
Arkadaşlar bugünlük canlı yayın bu kadar. Hoşça kalın.